Yanına birlikte bir yere gideceklerini söyler. Giderlerken meyhanenin önünde Zakir'e beklemesini söyler. İçeri girer, oğlu Şakir masa başında sızmıştır. Meyhaneciye oğlunun ne kadar borcu olduğunu sorar ve tüm borcu kapatır. Zakir'le beraber yola devam ederler. Babasının çıkmasının ardından Şakir uyanır. Borcunu ödeyip kalkacaktır. Meyhaneci borcun yok baban ödedi dediğinde müthiş bir haya duygusu kaplar benliğini ve peşlerine düşer. İbrahim Hakkı Hazretleri ve Zakir bir uçurumun kenarındadır ve babası oğluna kırklardan biri vefat etti, atla kırklara karışasın der. Havada da otuz dokuz tane kuş dönmektedir. Zakir o ilme rağmen bir an tereddüt eder. Tam o anda Şakir hakkını helal et baba bismillah der, atlar ve göğe kırklara karışır. Zakir'in şaşkınlığı arasında Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri meşhur sözünü söyler. Harabat ehlini hor görme Zakir, defineye malik viraneler var.
Eyvallah.
Bir daha söylesene o son söylediğini bu.
Harabat ehlini hor görme Zakir, defineye malik viraneler var.
Bizim programın resmi nesi olsun?
Mottomuz bu olsun.
Resmi mottomuz bu olsun.
<laughs> Harabat ehlini hor görme Zakir, defineye malik viraneler var.
Zakir.
Eyvallah. E, söylüyor işte. Söyleyebilen bizim gibi değil işte. Güzel, güzel, güzel söylüyor.
Söyleyebilen söylüyor, bizim dilimiz varmıyor yani.
Şeyi vardı.
Ee,
E, kimin hikayesiydi? Ben de tam beceremem böyle şeyleri, hikayeleri anlatmayı ama e, birine e, icazet veriliyor, irşat ve bir tekke kurma ama hiç şeyi yok tabii, müridi yok, kimsesi yok. E, e, evet.
Durumu yok yani.
Ona da ne diyor? Şeyi herhalde yine harabatı gösteriyorlar hedef olarak. E, mürşitlik yapacak. E, gidiyor bir akşam meyhaneye. Oradan üç ya da dört kişi e, oranın tayfasından. Onlara diyor ki işiniz var mı diyor. Yok diyorlar, işimiz işte, işte oturup içiyoruz diyor. Size diyor yevmiye vereceğim, tam yevmiye bir iş var diyor. İş nedir? Benle siz gelin diyor. E, kolay iş diyor. Alıyor bunları götürüyor tekkeye. Bunlara bir zikir veriyor ve başlıyorlar bunlar tesbihata. Ee, iş bu kadar diyor, bitti diyor, gidin diyor, yevmiyelerini ödüyor, gönderiyor bunları. Ertesi gün yine gelin diyor. Aynı kadro, bizim e, şey kadrosu, e, serkeş arkadaşlar yine geliyorlar. Başka bir zikir veriyor, ona devam ediyorlar. Yevmiyeyi alıp gidiyorlar. Böyle bir süre devam ediyor bunlar. Ve an, bunlar da tabii ertesi gün falan işe uyanıp ya bari hani e, ayık gelelim, abdestli gelelim falan diye kendilerine de bir çekidüzen vermeye başlıyor. Utanıyorlar yani, hem zikir yapıyoruz hem de para alıyoruz üstte diye, yevmiye alıyoruz, tam yevmiye alıyoruz diye. Kendilerini de toplamaya başlıyorlar hafiften. İşte bir süre geçince bu alışkanlık oturunca e, bizim şeyh diyor ki yevmiyeleri ödüyor, bu kadar diyor. İş bitti, yapı paydos diyor, harç bitti. Yevmiye bunlar sondu diyor bugün yevmiyeler diyor. Bitti iş diyor. Gelmeyin yarın diyor. Adamlar kalıyor diyor. Ne yaptın sen diyor ya. Tamam biz para istemiyoruz diyor ama diyor bizi niye kovuyorsun diyor yani.
Çok enteresan.
E başlıyorlar onlar yani ondan sonra gelmeye. Yani bütün o şeyini, ihvanını meyhaneden devşiren bir mürşit anlatılıyor bu hikayede.
Evet. Harabat ehlini hor görmez Zakir, defineye malik viraneler var deyip
Hor görme. Eyvallah.
Viraneler var.
meseleyi özetlemiş olalım. Ee, la mekan Allah'ın izniyle yürür demiş Amentü gemisi. <laughs> Güzel değil mi ya?
Güzel güzel ha.
Allah'ın izniyle yürür demiş. Ee, Ercan Sevim de Amentü gemisi kürekle birlikte ah çekerek yürür demiş.
O da güzel.
Ee,
Geçer diyoruz. Bunlara geçer diyoruz.
evet, Ethem Günel Bukowski'den bir cümle, bir şey aktarımda bulunmuş. Yan yana yürümeyelim diye dar yapılmıştı kaldırımlar. Ve yine yan yana yürümeyelim diye dar kafalıydı insanlar. Ve sırf dardı diye kafalar düşünmeyi bırakıp sevmeyi denedik. Sak- sarılmak yakar bizi deyip aşkı hep uzaktan sevdik diye Bukowski'den bir şey alıntılamış.
Biraz Bukowski'ye benzemiyor.
İrf Bukowski'ye benzemiyor.
Fazla romantik. Fazla romantik.
Fazla romantik ve arada hiçbir şey yok yani.
Bu Bukowski değil.
Bukowski bunu böyle söylemezdi deyip Ethem Günel'e şerh düşüyoruz.
Söylemez. Tabii.
İrfan da demiş ki ne güzel, müthiş ve sıcak bir duygu Amentü gemisinin nasıl yürüyeceğini bilmek. Beni aşar demiş, iyisi mi haddimi aşmayayım <laughs> demek.
Bu, bu da güzel. Bence daha iyi not verelim bu, bu arkadaşa.
O da güzel. Ee, Murat Duran, Amentü gemisi sarı çizmeli Mehmet Ağa'nın da vicdanı yandığında yürüyecek demiş.
O göndermeyi anlayamadık. Barış Manço'ya mı acaba?
Bilmiyoruz. Yok. Sarı çizmeli Mehmet Ağa hani A yani işte. Sumru Gül demiş ki Amentü gemisi suskuyla yürür.
Hmm.
Ee, Aziz Muslu bana giydirmiş niyeyse abi <laughs> gece gece yani. Her ne kadar seni postmodern İslam mit ajanı gibi görsem de bu şüphelerime rağmen samimi buluyorum. Şimdi seviyor mu dövüyor mu belli değil Aziz'in. Niye ajan olarak görüyorum demiş. Bir, iktidar çizgisinde bir adam olarak alternatif sol bir çizgide niye Beşiktaş kapalı tribünde yer alır? İki, niye anarşistlerle yakın çizgisi olur? Üç, niye Dostoyevski sever? Dört, niye benimle ortak noktaları olur? Beş, niye bu kadar sakin bir adam olur? Sırtını bir yere dayamıştır, hiçbir kaygısı yoktur. Aziz nereden abi kaygım olmadığını?
Aziz, Aziz benim çok eski arkadaşım.
Öyle mi?
Tabii tabii. Aziz benim arkadaşım. Aziz kendine aslında soru sormuyor. Dışarıya soruyor soruları. Ben Aziz'e on beş sene önce dedim ki Aziz dedim yol burada ikiye ayrılıyor. Birini seç dedim. Benim seçtiğim, işaret ettiğim yolu seçmedi. Kendiyle e, hesaplaşmadı. Ya savaşçı olur bir insan dedim ya da onun zıttı Castaneda anlatır onu Don Juan'ın hikayesinde. O yola girmedi. Bir de başkasına soru soruyor.
E, Aziz bana geçirmiyor diyorsun yani. O kendine soruyor aslında.
E, tabii, tabii. Tabii aslında kendine soruyor. Ben ne yapıyorum diyor. Niye niye bunları yapıyorum diyor aslında.
Ee, Hollanda'dan Kubilay, programı başından beri izliyorum ama elindeki kalemi bırakır mısın diyor. Dikkat dağıtıyor diyor. Ben bir daha sallamayayım.
Ali Toprak da diyor ki, evet sevgili büyüklerimiz, yakarak öldürmek büyük günahtır, yazıktır, amenna. Bombalayarak öldürmek de günahtır. Allah her şeyde olduğu gibi bunlara da şahittir. Amentü gemisi mazlumu tanıdığımız zaman yürür. Her nerede olursa olsun katledilen halkların ırkı, dili, dini sorulmadığı gün yürür. Failleri belli olmayanların olduğunu bilen saygıdeğer büyüklerin uykusu kaçtığında yürür. Amentü gemisi hak ile yürür demiş Ali Toprak.
Güzel.
Ondan sonra Ayhan Yeni, Ankara'dan arkadaşımız. Amentü gemisi bir hiçle yürür. Bütün yüklerini attıktan sonra aşk ile.
Ayhan Yeni de benim arkadaşım. Yıl on beş sene önce de ben Ayhan'la konuştum <laughs> diye anlatıyorum şimdi.
Abi nedir ya, benim bir arkadaşım yazsın çabuk, anım olsun.
Ayhan Yeni, Ayhan Yeni beni e, şeyle Oğuz Atay'la tanıştırmış üniversite yıllarında arkadaşımdır.
Aha iyi, Oğuz Atay dedin, unutturma, benim duyurum var.
Selam ediyorum buradan.
Ha, bu kadar mı?
Duyurunu yap şimdi.
Ya şöyle, yok.
Ayhan Yeni'ye mi duyurun?
Ee, herkese, muhterem cemaate duyurayım bunu. Ee, dün de duyurdum, Twitter'da da yaptım. Hani üstümde bir borç gibi hissediyorum. Ee,
Ha ha ha, senin dediğin mesele.
evet, beraber gidelim hatta.
Tamam.
Yani onu konuştuk.
Gidelim gidelim ama kalkmadı mı şeyden?
Yok, devam ediyor, devam ediyor, daha da edecek.
Gösteriden.
Önce ne olduğunu anlat babacığım, ondan sonra nereye gidiyoruz onu bilelim.
Şimdi, şimdi bir madde madde anlatayım. Birinci madde, Seyyar Sahne diye çok güzel bir tiyatro topluluğu var.
İsmini bir daha zikreder misin?
Seyyar Sahne.
Seyyar Sahne. Seyyar Sahne nerededir diye böyle.
Ee, Seyyar Sahne, e, adı Seyyar, geziyor ama daha çok şeyde ikamet ediyor. E, İTÜ'nün Taşkışla'daki e, kampüsünde, e, Taşkışla diyorum, özür dilerim, bu spor caddesindeki nedir oranın adı? Maçka'daki kampüsünde
Maç.
Nişantaşı'nda.
evet ikamet ediyor. E, İTÜ kökenli oyuncular zaten e, çoğunlukla ya da kuruluş öyle diyelim. E, orada bir salon verilmiş onlara, orada oyunlarını oynuyorlar. E, aynı anda e, tek kişilik oyunlar olduğu için bir kısmı birden fazla oyun <clears throat> oynanıyor burada. E, ben tehlikeli oyunları izlemiştim. E, geçen sene miydi, ondan önceki sene mi? Bunu yazmıştım da, Afili Filintaları ilk yazımda bahsetmiştim bundan. E, ben tesadüf eseri gittim oyuna ama o kadar etkilendim ki hani bu Stendhal sendromu diyoruz ya, bir sanat eseri karşısında böyle bir cezbeye kapılmak falan gibi. Aslında hiç de öyle biri değilim yani, çok ayık kafalı bir adamım.
Katarsis.
Ee, ama çok etkiledi beni, yani ağlatacak kadar etkiledi oyun beni. Hemen ertesi hafta e, hanımı ve bacımı da alıp bir daha gittim, bir daha izleyeyim diye. Yani sizle de bir daha gitmeye hazırım. İşte buluşup beraber inşallah bir daha gidelim tehlikeli oyunlara.
Vallahi ben de hazırım.
Aynı anda başka oyunlar da oynanıyor. E, Seyyar Sahne'nin internet sitesinden programı bulabilirler. E, bu ayki oyunların, Mart ayındaki oyunların bir başka özelliği var ki o da e, Tiyatro Medresesi adlı bir girişimleri var yine aynı grubun. Onun yararına oynanacak. Yani gelirleri bu tiyatro medresesine aktarılacak.
Ha.
Yani hem iyi bir oyun izlemiş olacağız hem de o paralarla aslında Tiyatro Medresesi adlı bu güzel girişime katkıda bulunmuş olacağız.
Tiyatro medresesi nerede?
Ayrıca Tiyatro Medresesi de şu, e, Şirince'de Sevan Nişanyan orada bir alan açtı, bir şeyler yaptı biliyorsunuz, zorluklarla mücadele ederek.
Orası da ne güzel bir köydür.
Evet, e,
Gittiniz mi Şirince'ye?
Ben gitmedim, hayır.
Şirince'de inşa ediliyor burası. Burası hem bir performans merkezi olacak hem de bir eğitim merkezi olacak. Hem de uluslararası bir merkez olacak inşallah.
Tiyatro Medresesi de güzel isimmiş yani.
Evet, evet güzel bir isim. Yani burası gerçekten hem okul olacak hem de bir buluşma yeri. Hem bilgi üretilecek hem de oyun da oynanacak hem de performans merkezi olacak. Orası için de bağış topluyorlar. Ee, güzel tarafı işin bağışlayanların isimleri işte oraya inşa edilirken tuğlaların üstüne konulacak. Yani böyle bir medresede, bir tiyatro medresesinde adının olması insanın önemli bir şey.
Seyyar tiyatroyu sevelim, seyyar sahneyi sevelim, destekleyelim.
Seyyar sahneyi sevelim. Ne oynuyorsa gidelim.
Ne oynuyorsa gidelim. Peki.
Ee, tiyatro medresesinde destekleyelim. Dün radyoda da söyledim, tiyatro medresesi deyince böyle laik alerjileri olan arkadaşlar huylanmasın. Hani çok çağcıl girişimler bunlar. Böyle hani şey değiller yani, İmam Hatipli arkadaşlar yapmıyor bunu yani. Hani yanlış anlamasın laikçi arkadaşlar.
Onu da duyurmuş olalım.
Hani daraltmayalım.
Peki.
Yani hep herkes var bu işin içinde. Hiç böyle bir siyasi bir şey gibi, bir cemaat gibi falan görmeyelim. Hepimiz destek olmalıyız. Tiyatro adına çünkü çok da e, memlekette iç açıcı şeyler yapılmıyor. Böyle bir, bir iş yapılırken ona sahip çıkmakta fayda var yani.
Sen Ayhan Yeni üzerinden bir şey diyecek miydin Selahattin?
Ayhan Yeni şimdi şey düşünüyordur. Ankara'da işim olmasa ben bu tehlikeli oyunlara Nişantaşı'na gelsem diyecektir.
Ankara'da vardı, biletler tükenmiş. Bu haftaki biletler tabii.
Hadi ya.
Ankara'da oynanıyordu. Sanırım bugün ya da yarın.
Neresinde oynuyor?
O, o kadar ben de
O kadarını bilmiyorum.
Arkadaşım için soruyorum çünkü Ayhan
haritayı bilmediğim için.
İnternetten
için çok önemli.
İnternette var.
Oğuz Atay'la ilgili bir şey.
Seyyar sahne nokta com'a girsinler.
Ayhan Yeni'yi birinci derecede ilgilendiremiş.
Seyyar sahne nokta com'dan ya da tehlikeli oyunlar nokta com'dan ya da tiyatro medresesi nokta org'dan bunlar, bu dediğimiz meselelerle ilgili ayrıntılı bilgi
Bulabilir diyorsun. Tamam.
eyvallah.
alınabilir.
Bir sosyal sorumluluk projemiz olarak bir video izleteceğiz. Ee, onu bir görelim.
Ha evet. <laughs> Çok güzel video, evet.
Ee, son zamanların en büyük icadı mıydı? Tüm zamanların.
Dünyanın dünyanın en iyi icadı.
Tüm zamanların en iyi icadı diye yazmışlar.
Tüm zamanların en iyi icadı ya da fark etmez.
Ee, şimdi Kafa Dengi'nde tüm zamanların en iyi icadını göreceğiz. Şaşırtıcı bir icat. Ee, özellikle bugün açısından böyle bir icadın varlığı gerçekten şaşırtıcı. Ona bir bakalım, tüm zamanların en iyi icadı neymiş, sonra üzerine birkaç şey söyleriz.
Hola, presentamos el nuevo dispositivo de conocimiento bioóptico organizado, de nombre comercial Book. Book es una revolucionaria ruptura tecnológica, sin cables, sin circuitos eléctricos, sin batería, sin necesidad de conexión. Compacto y portátil, Book puede ser utilizado en cualquier lugar. Al carecer de batería eléctrica, no necesita recargarse, pudiendo ser utilizado tanto tiempo como sea necesario, aunque no se tenga disponible una toma de corriente.
Book nunca se cuelga. Book nunca necesita ser reiniciado. Simplemente tienes que abrirlo y comenzar a disfrutar de sus enormes ventajas. Así es como funciona. Book está construido con hojas de papel numeradas secuencialmente, cada una de las cuales es capaz de almacenar miles de bits de información. Cada página es escaneada ópticamente, registrando la información directamente en tu cerebro. Una simple sacudida de dedo nos lleva a la siguiente página. Las hojas se mantienen unidas mediante un dispositivo de cosido llamado carpeta, que las mantiene en su orden correcto. Gracias a la tecnología de papel opaco, los fabricantes pueden usar ambas caras, duplicando la información y reduciendo costes. La mayoría de los books incluyen una función de índice que señala la localización exacta de cualquier información seleccionada para su inmediata recuperación. El accesorio opcional Marcapáginas permite abrir el book en el punto exacto en el que fue dejado la sesión previa, incluso si el book se ha cerrado. Los marcapáginas se ajustan a estándares internacionales, de manera que un mismo marcapáginas puede ser usado en books de diferentes fabricantes. A la inversa, diversos marcapáginas pueden ser usados en un mismo book si el usuario desea almacenar diversas búsquedas a la vez. También es posible hacer notas personales junto a las entradas de texto de Book mediante una sencilla herramienta de programación: el lapicero. El dispositivo manos libres, también conocido como atril, permite la correcta colocación de Book para su cómoda lectura sin necesidad de usar las manos. Si necesitas pasar la página, una simple sacudida de dedo es suficiente. Book es un producto respetuoso con el medio ambiente, ya que está compuesto únicamente por materiales cien por cien reciclables. Portátil, duradero y asequible, Book está siendo recibido como el precursor de una nueva ola de entretenimiento. Bienvenido a la era que transformará tu manera de entender el mundo. Bienvenido a la experiencia Book.